Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır görüşemiyoruz. Umarım bu görüşemediğimiz zaman içinde iyisinizdir. Tabii okula gelip gidemiyoruz ama bu tabii derslerimize devam etmeyeceğiz demek değil. Bu bir engel değil. Bunu internetten de yapabiliriz diye ümit ediyorum. <laughs> EBA'dan da bir şekilde haberleşir bu konuları. Bir şekilde işleriz diye ümit ediyorum. Şimdi kaldığımız yerden bir devam edelim. Zaten size öncesinde bundan yaklaşık bir 10 gün önce falan bir tekrar amaçlı konu göndermiştim. Konuda da hatta şey de vardı. Çalışma sayfaları da vardı. Umarım bakmışsınızdır. Şimdi yeni konumuza da bir bakalım. Şimdi bu yeni konu ilk başta karışık gelmesin. Ben zaten olabildiğince basitleştirerek anlatacağım. Basit olması adına da bu tarz mini bir hikaye oluşturdum. Karikatür tarzı işte minik resimler koydum. Bunu da işte bir bazı insanlar, birkaç kişi bu hikayede partiye gidiyor. Ve bu hikaye üzerinden konumuzu işleyeceğiz. Bu hikayede çok kısa bir hikaye aslında. Ne? 3, 4, 5 sayfalık bir hikaye. Yani çok da uzatmadım özellikle. Şimdi konumuz reported speech diye bir şey. Fakat nedir bu reported speech? Bir hani öncelikli olarak bunu biz niye kullanıyoruz? Ne işimize yarar? Böyle baktığınız zaman çok zor bir şey gibi duruyor İngilizcesini <laughs> gördüğünüz zaman belki ama aslında çok basit bir şey. Şimdi şöyle düşünün. Mesela Ali diye bir öğrencimiz olsun. Bu öğrenciye annesi desin ki ders çalışman gerekiyor. Arada yani bu eğitime verilen arada ders çalışman gerekiyor desin. Ya da daha kısa hadi olsun, direkt ders çalışman gerekiyor desin. Sonrasında Ali de okula gelsin de. Evet, okula gelsin Ali. Daha sonra Ali'nin de bir arkadaşı olsun. Atıyorum ne olsun? Ayşe. Desin ki Ayşe'ye, annem ders çalışman gerek dedi. Annesinin dediğini arkadaşına anlatsın. Eğer ki aynı cümleyi kullandıysa, yani annesi ders çalışman gerek, Ali de bu cümleyi kopyalayıp arkadaşına söylediyse annem ders çalışman gerek dedi. Burada biz doğrudan anlatım kullanmış oluyoruz. Doğrudan anlatım. Fakat Ali'nin farklı bir seçeneği de var.
Bence hepinizin de aklına geldi şu anda. Dolaylı da anlatabilir anlatmak istediğini. Peki nedir bu dolaylı anlatım? Nasıl yapar? Aslında yine aynı cümleyi sadece bir tık değiştirerek kullandığında biz buna cümleyi olduğu gibi değil de bir tık değiştirerek arkadaşına söylediğinde biz buna dolaylı anlatım diyoruz. Mesela Ali şöyle deseydi, yine annesi aynı cümleyi söyledi, ders çalışman gerek. Ali okula geliyor ertesi gün, arkadaşına diyor ki annem ders çalışmam gerektiğini söyledi diyorsa eğer bu sefer de bu ne oluyor? Dolaylı anlatım oluyor. Biz de İngilizce'de birisi bir şey dediği zaman bunu bir başkasına nasıl dolaylı olarak söyleriz? Burada bunu öğrenmeye çalışacağız bugün birlikte. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak sayfaya bir bakın bakalım. Bir anlamaya çalışın. Soldakinde ne diyor, sağdakinde ne diyor? Ve hani olay nedir? Bir anlamaya çalışın. İkisi birbiriyle ilintili. Soldaki ne? Dikkat ederseniz saat sabah 8.30'unda olan bir diyalog soldaki. Fakat sağdaki de akşam 9'da. Ve bir partiye gidecekler demiştim birkaç kişi. Bu partinin çevresinde dönüyor konu. Evet, az çok bir şeyler anlamışsınızdır değil mi? Cümleleri zaten yine olabildiğince basit tuttum anlaşılması için. Sabah 8.30'da iş yerinde bir ofis gibi bir yerde iki kişi var. Ve birisi gördüğünüz soldaki özellikle gözlüklü olan gördüğünüz gibi bayağı suratı da somurtkan. Ne diyor? I am very tired. Çok yorgunum. I am working too much. Çok çalışıyorum ve I can't come with you. Ne diyor? Seninle gelemem. Buradan da şunu anlıyoruz. Sağdaki kişi muhtemelen partiye çağırmış. Böyle bir şey anlıyoruz. Sonra sağdaki kişiye bakıyoruz. Okay Tom. Tamam Tom. See you. Görüşürüz diyor. Sabah böyle bir konuşma geçiyor. Sonra akşam yine aynı kişi görüyorsunuz üstünü de değiştirmemiş bu kişi. <laughs> Yani ben bir özellikle değiştirmedim ki hani aynı kişi olduğunu anlayalım, kafamız karışmasın. Burada da arkadaşıyla görüşmüş ve partiye gitmiş. Anladığımız bu. Arkadaşı da soruyor. Why didn't Tom come with us? Neden Tom bizimle gelmedi? Yani sabahki bu arkadaş, gözlüklü, çok çalışan, çok yorgun olan arkadaş neden gelmedi?
Sağdaki de diyor ki ne demesi gerekiyor? İlk cümlesine bakalım. He said he was very tired. Bu gözlüklü arkadaş I'm very tired dedi. Yani çok yorgunum dedi. Onda şunu demesi gerekiyor. Çok yorgun olduğunu söyledi. O zaman bakalım. He said şöyle dedi diye başlıyor. Sonrasında he was very tired. Aslında cümle tamamen aynı gördüğünüz gibi. Fakat sadece bir değişiklik var. Nedir? Am var. Yani to be'nin birinci hali, bunu bakın şöyle de işaretledim. To be'nin ilk hali, bunu sadece ne yapıyor? İkinci haline çeviriyor. Yani bir tık past cümleye atıyor. Bir tık geriye atıyor zamanı. O yorgun olduğunu, çok yorgun olduğunu söyledi diyor. Daha sonra aslında mantık bu şekilde, bir tık past'a atıyorsun sürekli past. Yani zamanda bir tık geriye atıyorsun. Daima. Daha sonra tekrardan ikinci cümleye bakalım. I'm working too much demiş. Çok fazla çalışıyorum demiş. O zaman biz ne diyeceğiz ya da bu arkadaş ne diyecek? Çok fazla çalıştığını söyledi. Tekrardan he said diye başlıyor. Sonrasında da he yine aynı şekilde to be ne yapmış? Bir tık zamanda geriye atmış. He said he was working too much. Cümle yine aynı. Sadece zaten kırmızıyla da belirttiğim gibi to be fiili değişmiş oluyor. Bir tık geriye gitmiş oluyor cümle zamanda. Daha sonra da burada da ne demiş? En son cümlede I can't come with you. Seninle gelemem demiş. O zaman tekrardan diyoruz he said. Bu sefer can't neye dönüşmesi gerekiyor? Bir tık geriye attığımızda zaten gördünüz, couldn't. He said he couldn't come with us. Yine cümle gördüğünüz gibi aynı. Fakat sadece ne değişiyor? Bir tık geriye atıyoruz cümleyi. Altta da zaten tabloda verdim. Am is are varsa eğer cümlede, ilk cümlemizde bir tık geriye attığımızda nedir? Am ve is was'a dönüşür. Fakat are varsa bu da were şeklinde kullanılır bizim ikinci dolaylı anlatım yaptığımız cümlede. Daha sonra bir de ne demişim? Can varsa Could ve can't varsa couldn't. Bizim de örneğimizde ne vardı? I can't come with you. Neye dönüştü? He said, dedi ki, bunları zaten hepsinde kullanıyoruz dolaylı cümle kurarken. Dedi ki, işte gelemeyeceğini söyledi. He said he couldn't come with us. Şimdi tabii partiye sadece 2-3 kişi değil, 2 kişi daha gidecek arkadaşlar. Yani partinin amacı bu zaten. Belli birkaç kişi toplanır. Olabildiğince kalabalık yapmaya çalışırsınız ve hani eğlenirler. Bakalım diğer insanlar da partiye giderken ne tür diyaloglar kurmuşlar. Şimdi burada da iki tane genç kız var. Bu kızlara da bir bakalım ne diyorlar. Şimdi solda yine soldan başlayalım ve burada biri saat 3 PM, öğleden sonra 3, biri de 3.30 PM. Yani muhtemelen şu tarz bir mantıkla yaptım bunu da. Bir yarım saat falan telefonda başka bir arkadaşıyla konuşur. Fark ettiyseniz yanındaki arkadaşı biraz sıkılmış o <laughs> telefonla konuşurken. Daha sonra da o burada olmayan arkadaşın, yani bu odada olmayan telefonla konuştuğu arkadaşın dediklerini de buradaki yanındaki arkadaşına böyle böyle dedi, şöyle şöyle dedi şeklinde aktaracak. Hadi bir bakalım birlikte. İlk başta ne diyor? Telefondan gelen sesi ben, bu pembe. Pembe mi? Yani pembe gibi duruyor değil mi? Tam da rengi de biraz renkleri seçmede zorlanıyorum ben ama pembe kutucuk. Evet, pembe ya bu. Neyse. Telefondan gelen sesi olduğu gibi size aktardım. I love parties so too much. Partileri çok seviyorum diyor bu telefondaki konuşan arkadaş. Daha sonra direkt bunu nasıl çevirmiş, yani arkadaşına bu cümleyi söylerken partileri çok sevdiğini söyledi derken nasıl bir cümle kurmuş? Bu sefer telefondaki şahıs da bir kız. O yüzden she said, yani he said demiştik ya bir öncekinde, bunu da she said. She nedir? İlk haliyle değil de ne demiştik? İkinci haliyle kullanıyor. Yani bir tık geriye atıyor zamanda. She said she loved parties too much. İkinciye bakalım. I don't want to look bad. Ne diyor? Kötü görünmek istemiyorum diyor. Bakalım nasıl bu cümleyi aktarmış. She said she didn't want to look bad.
Kötü görünmek istemediğini söyledi diye arkadaşına aktarıyor. Yani yanındaki arkadaşına, telefondaki arkadaşının dediğini aktarıyor. Bu sefer don't nedir? Didn't. Yine ikinci haline dönüşmüş ve bir tık geriye gitmiş zamanda cümleyi kurarken. Bir de I will wear my red dress. Nedir? Kırmızı elbisemi giyeceğim. Üçüncü cümlemizde, son cümlede kırmızı elbisemi giyeceğim demiş. Yine she said will değişirken bir tık geriye atarken de would şeklinde kullanıyor. She said she would wear her red dress. Burada şöyle küçük bir ayrıntı var arkadaşlar. Şimdi telefondaki şahıs diyor ki ya ben kırmızı elbisemi, yani benim kırmızı elbisem diyor. Yani my diyor, bunu kullanıyor. Fakat o yanındaki arkadaşını aktarırken kırmızı elbisesini demesi gereken, benim elbisem değil sonuçta. Onun kırmızı elbisesi. Bundan bahsedecek. O yüzden artık my demiyor ama soldaki gibi sağdakine bakın, her kırmızı elbisesini diyeceğini söyledi. Burada böyle küçük bir ayrıntı var sadece. Şimdi arkadaşlar diğerlerine de bir bakalım. Ha, bu arada ilk başta şu tabloda bakalım. Love, loved olarak değişiyor. Don't, didn't, will, would, won't da wouldn't şeklinde değişiyor. Yani birinci hali direkt ikinci halin olarak yerini alıyor. Şimdi diğerlerini de üçüncüye geçelim. Fark ettiyseniz üstteki şahısla, yani o kişiyle alttaki kişi aynı. Burada da şöyle bir şey düşündüm. Nedir? Annesi ve babasından izin alacak burada da. Buradan yazabiliyor muyum? Buradan yazamıyorum. Bunu Word'den açarsam eğer en azından yazabilirim. Bir dakika. Gene aynı dosyayı Word'den açacağım ki üzerine yazıp çizebilelim. Şimdi. Aynı kişi sol tarafta annesiyle sohbet ediyor. Annesi, daha doğrusu annesine soruyor, izin almaya çalışıyor. Sağ tarafta gördüğünüz gibi muhtemelen anne izin vermiş. Çünkü artık evde yok. Ve babasına şöyle dedi, böyle dedi şeklinde olayı anlatıyor. Yani kızının ne söylediğini, ne dediğini babasına söylüyor. Dolaylı bir şekilde yani söyleyecek. Bakalım.
Annesi ne demiş? You can go to the party. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Şurada boşlukların olduğu kutucuğa bakarsanız ilk başta I said diyor. Çünkü neden? İlk cümleye baktığın zaman anne kendi söylediği cümleyi aktaracak. Yani kızına partiye gidebilirsin dediyse orada da babaya bu cümleyi aktarırken ne diyecek? Ben böyle böyle dedim diyecek. O yüzden I said, evet, I said partiye, yani onun partiye gidebileceğini söyledim. I said, o diyeceğimiz için hani gidebilecek kişi o olduğu için, kendi kızı olduğu için I said she, daha sonra can neye dönüşüyordu? Evet, can could'a dönüşüyordu. Zaten bir önceki cümlede söylemiştik. I said she could. Devamı zaten cümlenin ne oluyordu? Aynı oluyor değil mi? Go to the party. Ona partiye gidebileceğini söyledim. Ha bu arada baba da where is Lisa? Zaten bu cümleyi anlamışsınızdır. Baba da hani Lisa nerede diye soruyor. Annesi de partiye gitti. Partiye gidebileceğini söyledim. İlk cümlemiz. Bir diye işaretlemişim zaten gördüğünüz gibi ilk cümleyi. Daha sonra ikinci ve üçüncü cümlelere bakalım. Hooray, thank you mom. Yani bizdeki oley gibi bir şey. Oley, teşekkürler anne diyor. Buradaki şahıs Lisa. Sonra ikinci cümleye bakalım. Yani devamında şunu söyleyecek. I will come back before 10 o'clock. Ne diyor? I will come back. Geri döneceğim. Ne zaman? Before 10 o'clock. Yani saat 10'dan önce. Saat 10'dan önce geri döneceğim. Bunu babaya dolaylı bir şekilde aktarırken ne diyecek? She said. She will neye dönüşüyordu? Would. She said she would come back before 10 o'clock. Gördüğünüz gibi neredeyse hiçbir şey değişmiyor. Sadece will would'a dönüşüyor. Hatta bunları da kırmızıyla yapalım. Daha sonra en son cümlemize de bakalım. En sonda da yine saat 5.30, akşam 5.30'da annesine ne demiş? I don't like staying late outside at night. I don't like, sevmiyorum diyor. Neyi sevmiyor bakalım. Staying late. Staying late outside. Dışarıda geç vakte kadar durmayı sevmiyorum. Ne zaman? Gece. Gece geç vakte kadar durmayı sevmiyorum. Peki bunu dolaylı bir şekilde anne babaya nasıl söylesin? Bir düşünün bakalım.
Evet, bence doğru olmuştur yaptığınız cümle. She said she don't yerine didn't like, gerisi zaten aynı, staying late outside at night. Şunu da yukarı çekelim ki anlaşılsın. Ve kırmızıya boyadım ki net görülsün diye. Arkadaşlar, dördüncü ve beşincide de bakalım. Şimdi buradakileri de kendimiz bir yazalım öncelikli olarak. Verb 1. İlk cümlede bakalım. Can neye dönüşecek? Could. Otomatikman şu C'yi büyük yaptı. Gerek yok da. Neden böyle oldu? Will ikinciye bakalım. Will neye dönüştü? Evet, would oldu. Üçüncüye bakalım. Üçüncü cümlesine. Don't ne oldu? Didn't. Tekrardan zamanda bir tık geriye gitmiş oldu. Şimdi arkadaşlar daha sonraki sayfada da Party night. Neye geldik? Parti gecesine geldik. Parti gecesi ne olur? Burada yine diyalog var. Lisa arkadaşıyla konuşur. Daha sonra arkadaşıyla konuştuğunu diğer kız arkadaşına aktarır yaklaşık bir yarım saat sonra. Bu böyle söyledi, işte bunu söyledi, şunu söyledi şeklinde yine 1, 2, 3 tane cümle var. Yani 3 cümlelik bir diyalog bu şahsın söylediği. Bunları yine 1, 2, 3 şeklinde numaralandırdım ki kafanız karışmasın. Yine siz de öyle dedi, şöyle dedi şeklinde yaparsınız.
I apologize. Apologize özür dilemek demek. Yani bu kafanızı karıştırmasın, özür dilemek. I apologize from you. İkinci halini internetten bakın ya. Zaten hani görürsünüz. İnternetten bulursunuz. Apologize ikinci halde yazsanız bile zaten illaki çıkacaktır. Çok yani kafanızı karıştıracak bir şey değil. Sonrasında I won't break your heart again. Burada peki ne olur sizce? I won't break your heart again. O vermiş miyiz öncekilerde? Will vermişiz. Evet, vermişiz. Neye dönüşeceğini artık yani bulabilirsiniz. Çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Zaten çok kolay bir etkinlik. Daha sonra da parti gecesi eğlendiler, ettiler. Next morning, yani bir sonraki sabah. Bir sonraki sabahta saat 8.45'te, sabah 8.45'te Lisa bir şeyler söylüyor arkadaşına telefonda. Arkadaşı da fark ettiyseniz sınıfta. Daha sonra da Lisa'nın arkadaşına öğretmeni soruyor. Lisa bugün neden okula gelmedi? Why didn't Lisa come to school today? Neden gelmedi? Telefondan söylediklerini şimdi Lisa'nın telefondan söylediklerini öğretmenine aktaracak arkadaşı da. Şöyle dedi, bunu söyledi, bunu söyledi şeklinde yine 3 cümle, 1, 2, 3. Bunu da yazarsınız. Bu ödeviniz. Ödev olarak bunu ekleyeceğim. Bu hepsini ekleyeceğim. Hatta 5 sayfayı da ekleyeceğim. Sizden beklediğimde şu üçüncü zaten yaptık pardon. Dördüncü ve beşinciyi yapmanız. Tamam mı? Sonra alttaki bu mini tabloya da hangi fiiller neye dönüştü onu bekliyorum sizden. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadığını, ya zaten anladığınızı düşünüyorum. Zor bir şey değil. Fakat varsa eğer bir sorunuz, anlamadığınız bir şey varsa EBA'dan iletişim kurabiliriz. Yani mesaj gönderebilirsiniz. Paylaştığım yerin altına da sanırım yorum yapabiliyorsunuz. Tam emin değilim bundan ama yorum olarak soru sorabilirsiniz. Bu şekilde haberleşiriz, tamam mı? Görüşmek üzere arkadaşlar.